Herkese harika bir haftanın ilk gününden merhaba. Ben Günlük Burç Rehberi ve astroloji Rehberinize hoş geldiniz. Bugün 15 Eylül Pazartesi. Hafta sonunun o coşkulu enerjisinden sonra, gökyüzü bize, hadi artık işlerimize odaklanalım diyor. Bakalım gezegenlerin bize bugünkü mesajı neymiş, hemen başlayalım. Arkadaşlar, bugünün en önemli gökyüzü olayı şu: duygularımızı ve iç dünyamızı temsil eden ay. Dün geceki gösterişli, ateşli Aslan Burcu yolculuğunu tamamladı ve sabah saatlerinde çalışkan, titiz ve detaycı Başak Burcu'na geçiş yaptı. Bu ne demek? Hafta sonu hissettiğimiz o eğlenelim, gezelim, dikkat çekelim modu, yerini yapılacaklar listemi çıkarayım, evi toparlayayım, işlerimi organize edeyim moduna bırakıyor. Bugün hepimiz biraz daha eleştirel, biraz daha mükemmeliyetçi olabiliriz. Ama bu enerjiyi doğru kullanırsak inanılmaz verimli bir gün geçirebiliriz. Sağlık, beslenme düzeni, iş hayatındaki detaylar ve angarya gibi görünen ama yapılması gereken işler için gökyüzü tam destek veriyor. Güneşin de Başak'ta olması bu enerjiyi ikiye katlarken, İletişim gezegeni Merkür'ün terazideki uyumlu konumu, bu detaycılığı kimseyi kırmadan, diplomatik bir dille yapmamıza yardımcı olacak. Kısacası, toparlanmak için mükemmel bir gün. Şimdi gelin, bu enerjinin burçlara etkisine bakalım ve her zamanki gibi enerjimizle öncü olan koçlarla başlıyoruz. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, ayın Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte odağınız tamamen günlük rutinlerinize, iş hayatınıza ve sağlığınıza kayıyor. Bugün masanızı düzenlemek, eşpostalarınızı temizlemek, spora başlamak veya daha sağlıklı bir beslenme düzenine geçmek için harika bir gün. Enerjinizi somut ve faydalı işlere yönlendireceksiniz. Verimliliğiniz tavan yapabilir. Koçların iş temposundan sonra, şimdi de hayatın keyifli yanına odaklanan boğalara geliyoruz. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu Başak enerjisi sizin aşk, yaratıcılık ve hobiler alanınızı tetikliyor. Ancak bu sefer eğlence anlayışınız bile daha planlı olabilir. Belki uzun zamandır ertelediğiniz bir hobinize başlamak için adeta bir ders programı hazırlayabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise partnerinize hizmet etmek, onun için faydalı bir şeyler yapmak size iyi hissettirecektir. Ve evet, gökyüzünün meraklı çocukları ikizler, sıra sizde. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, ayın bu titiz enerjisi sizin dördüncü eviniz olan yuva, aile ve kökler alanınıza yerleşiyor. Bugün tüm enerjinizi evinize yöneltebilirsiniz. Büyük bir temizlik, dolap düzenleme, ailenizle ilgili halledilmesi gereken pratik konular gündeminizde olabilir. Evden çalışıyorsanız, çalışma ortamınızı düzenlemek için de şahane bir gün. Yengeçlerin o sıcacık yuva temasından sonra, şimdi de yakın çevre ve iletişime odaklanalım. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bugün zihniniz bir an bile durmayabilir. Ayın Başak'taki konumu, iletişim, kısa yolculuklar ve kardeşler alanınızı hareketlendiriyor. Önemli bir e-posta trafiği, halledilmesi gereken evrak işleri veya kardeşlerinizle ilgili detaylı bir konuşma yapabilirsiniz. Zihniniz her zamankinden daha analitik ve keskin olacak.
Ve sahnenin yıldızı aslanlar, bakalım ay sizin burcunuzdan çıktıktan sonra gündeminiz nasıl değişmiş? Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, omuzlarınızdaki herkes bana baksın baskısı kalktı ve şimdi odak tamamen maddi konulara, para evinize kaydı. Bütçenizi planlamak, harcamalarınızı gözden geçirmek, yeni kazanç yolları için detaylı bir analiz yapmak için gökyüzü sizi destekliyor. Paranızı daha verimli kullanma zamanı. Sıradaki burcumuz ise günün ev sahibi. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, ay sizin burcunuza geçti ve adeta spot ışıklarını üzerinize çevirdi. Bugün enerjiniz yükseliyor ama bu enerji hadi dağıtalım değil, hadi toparlayalım enerjisi. Hem fiziksel görünüşünüzle ilgilenmek hem de hayatınızın genelindeki dağınıklıkları düzene sokmak için müthiş bir istek duyabilirsiniz. Kendinize ve hayatınıza çeki düzen vermek için ilk adımı atma günü. Başakların o planlı dünyasından, şimdi de biraz iç dünyaya dönme zamanı. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, ayın Başak Burcu'na geçmesi sizin 12. evinizi, yani bilinçaltı ve ruhsal alanınızı aydınlatıyor. Bugün biraz yalnız kalmak, düşüncelere dalmak, belki de arkanızdan dönen işleri fark etmek gibi durumlar olabilir. Zihninizdeki gereksiz detayları temizlemek ve ruhsal bir arınma yaşamak için bugünü bir hazırlık günü olarak değerlendirebilirsiniz. Terazilerin o derin dünyasından çıkıp şimdi sosyalleşme vaktidir diyoruz ve akreplere geliyoruz. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, ayın Başak'taki seyri sizin sosyal çevre, arkadaşlar ve gelecek hedefleri alanınızı canlandırıyor. Arkadaş gruplarınız içinde organize edici bir rol üstlenebilir. Bir dernek veya grup çalışmasında detaylarla ilgilenebilirsiniz. Geleceğe yönelik hedeflerinizi daha somut ve planlı bir şekilde ele alacaksınız. Ve evet yaylar, gözlerimizi en tepeye, kariyerinize çeviriyoruz. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, ayın Başak Burcu'ndaki bu çalışkan enerjisi tam da sizin kariyer ve toplumsal statü alanınızda parlıyor. Bugün iş yerinde detay gerektiren, titizlik isteyen projelerle ön plana çıkabilirsiniz. Patronlarınızın veya üstlerinizin gözü üzerinizde olacak. Yaptığınız işin kalitesiyle takdir toplayabileceğiniz verimli bir gün. Kariyer hedeflerinden sonra şimdi de ufukları genişletme zamanı. Sıradaki burcumuz Oğlaklar. Sevgili Oğlaklar ve yükselen Oğlaklar, ayın Başak'taki konumu sizin yurt dışı, eğitim, seyahatler ve hayat felsefesi alanınızı etkiliyor. Uzun vadeli bir seyahat planının detaylarını organize etmek, akademik bir çalışmanın ayrıntılarına inmek veya yeni bir şeyler öğrenmek için harika bir zaman. Bilginizi pratik ve somut bir şekilde organize edeceksiniz. Oğlakların o planlı vizyonundan sonra, şimdi de ortak kaynaklara ve derin dönüşümlere iniyoruz. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bugün odağınızda krediler, borçlar, vergiler veya eşinizin parası gibi ortak kaynaklar var. Bir borcu yapılandırmak, bir kredi başvurusunun detaylarını incelemek veya bir miras konusundaki evrak işleriyle ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Finansal analiz ve kriz yönetimi için uygun bir gün.
Ve geldik son burcumuz olan balıklara. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, ay tam karşıt burcunuz olan Başak'a geçti ve tüm odağınızı ikili ilişkiler, ortaklıklar ve evlilik alanına çekti. Bugün partnerinizle ilişkinizdeki detaylar, sorumluluklar ve pratik konular gündeme gelebilir. Birbirinize nasıl daha faydalı olabileceğinizi konuşabilirsiniz. İlişkinizdeki pürüzleri gidermek ve daha sağlıklı bir temel oluşturmak için harika bir fırsat. Evet, 15 Eylül Pazartesi günü için gökyüzünün mesajları bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi bugün tema belli, organize ol, detaylara odaklan ve toparlan. Umarım bu enerjiyi en verimli şekilde kullanırsınız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu harika astroloji yolculuğunda bana katılmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda gününüzün nasıl geçtiğini mutlaka paylaşın. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın ve harika bir hafta geçirin. Hoşça kalın.